Başkaları bize kötü laflar da söylerse, başkaları herhangi bir şekilde nefsimize layık olmayan şeyleri de söylerse, biz karşısında iyi şeyleri söylememiz lazımdır. Yoksa biz farkımız o zaman olmuyor. Çünkü onun cebinde gariban o vardır. Eğer o kişinin yanında kötü ahlak varsa onu sarf etmek zorundadır. Ama bizde de madem ki iyilik vardır, bizde o karşısında iyilik yapmamız lazımdır. Cebimizdeki sarf etmemiz lazımdır. Kalbimizdeki sarf etmemiz lazımdır. Bu şekilde o kardeşimizi kazanmamız lazımdır. Biz bu şekilde yaşarsa Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyye üzerine yaşamış oluyoruz. Böyle olduğumuz zaman da Allah da bizi sevmiş oluyor. Böyle olunca Allah-u Zülcelal Azze ve Celle günahlarımızı da bağışlayacaktır. Birlik, beraberlik sahibi olan bir ümmet hiç kimse gücü onlara yetmeyecektir. Tarihe bakın, hiçbir zamanda ümmeti Muhammed birliği beraberliği olduğu zaman hiçbir zaman kafire karşı mağlup olmamıştır. Ne zaman ki cepheleri dünya oldu, ne zaman ki ayrışma oldu, şu oldu, bu oldu, o zaman Allah-u Zülcelal da işte kafirleri onlar üzerine musallat ettiler. Onlara vuruyorlar, başlarını parçalıyorlar. Hiç kimse sesini de çıkarmıyor. Bütün müminlerin namusu birdir. Bak müminlerin karşıda müminlerin namusu çiğneniyor. Ayak altına alınıyor. Kimse sesini çıkarıyor mu? Bunu görmüyorlar mı? Bunu görüyorlar. Ama öyle gayret kimsede kalmamıştır. Kimse sesini çıkarmıyor. Kimse hiçbir şekilde rahatsız da olmuyor. Hiç merak etmemek lazımdır. Yarın o kardeşlerimize şey olsalar, eğer biz kendimize gelmezse ertesi günü bizim başımızda olacaktır. Onun için uyanalım, kendimize gelelim. Yek vücut olmaya gayret edelim. Allah Resulü'nün sünnetini hakkıyla öğrenelim, ahlakı öğrenelim. O ahlakla yaşanmaya gayret edelim.